Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi besi danalarımızın son halini göstereceğim sizlere. Epeydir videoda atmıyoruz. Instagram'a post atmadık. Evet, şundan başlayalım. Bunu meşhur zaten. Sürekli bağıran hayvanımız. Şöyle cüsseyi biraz geriden çekeyim. Bunu yakalayıp tartamadık arkadaşlar. Bu biraz asabi olduğu için uslu olan hayvanlardan yakalayıp tarttıklarımız var. Şöyle bu alt padok zaten simental ağırlıklıydı. Arkada var bir tane bir simentalımız. Güzel bir simental. Şu Belçika var. Belçika mavisi. O uslu bir hayvan. Şöyle araba geçsin de konuşmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar Belçika mavisi uslu bir hayvan. Onu yakalayabiliyoruz. Onu tarttık. Ama diğerlerinden de epey ufak. Cüsse olarak, boy olarak ufak. O kaç kilogram geldi? Şu anda onun kilosu yaklaşık 590-600 kilogram civarında canlı ağırlığı. Çünkü bir 15 gün önce falan tarttığımızda 570 kilo geldiydi. Şimdi bu şekilde. Yani diğer hayvanlara da ona göre kıyaslayabilirsiniz. Şu 610 kilogram. Şu akbaş. Simentaller ondan biraz daha iyi. Genişlik olarak güzel. Yani şu hayvan da 700'e yakın. Şimdi diğeriyle kıyasladığımız zaman şöyle bir bunun sırtına bakın. Bir de bunun sırtına bakın. Bayağı bir fark var arkadaşlar. Yani bu da tahminimiz 670, 680, 700'e doğru gidiyor bu simentallerde. Buradaki simentallerin hepsi iyi. Bu da fena değil de bu kendi içsel bir sıkıntısı var, siniri var, asabi. Ondan istediğimiz gibi gitmedi. Asabi olmasa, böyle sinirlenmese hırçın ya. Ya bunda kendini kurtarır bu da. Hani umduğumuz kilo gelmez ama yapacak bir şey yok. Arada mutlaka çıkıyor böyle. Şu hayvan da usluydu arkadaşlar. Bunu da tarttık. Bu da şu anda 700 kilogramın üzerinde. Şu akbaş. Yani şimdi aldığımızdaki canlı ağırlığa baktığımız zaman Bunlardan epey bir büyüktü bu hayvan. Yani bu hayvan şu anda daha çok gelmesi lazımdı. Hani 700 kilogram diğerlerinden çok diye iyi değil. Çünkü biz bunu büyük aldık ve pahalıya aldık. Gerçi çok pahalıya almadık. O zamanki fiyatlara oranlarsak uygundu da. Ama diğerlerinden büyüktü. Daha iyi olabilirdi. Evet, bunlar da üçü bir kavgaya tutuşmuş. Buranın en iyi hayvanı şu arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şu akbaş. Şş, oğlum gel. Gel buraya gel. Gel. Heh, gördüğünüz arkadaşlar. Şöyle kadraja, evet, delirmese kadraja alacağım da. Şöyle geriden. Bu da arkadaşlar 700 kilogramın üzerinde bu hayvanda. Yani ahırın en büyük hayvanı bu diyebilirim. Şuradaki simental kırmamız iyi. Genişlik olarak epey bir genişledi. Tamam oğlum, tamam. Tamam, seni çekiyorum. Başkasını çekmiyorum. Tamam. Şımarıklık da üstüne yok. Şu hayvan da yine 700 kilogram civarında. Şuradaki gri küçük arkadaşlar. Gri o da umduğumuz gibi gitmedi. Onu da büyük almıştık. Şöyle güneş de vuruyor. Şuradan çekeyim. Yani bu gri diğerlerine bakınca iyi gitmedi. Yani yakalayıp tartabildiklerimizden tartıyoruz. Bunu tartamadık mesela. Bu zapt olmuyor. Bunu zor yakalarsın. Tamam, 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 tamam çocuğum. Tamam, tamam, sakin. Keçiler de bunlar arkadaşlar. Şimdi buradaki hayvanlara bakalım. Şimdi burada şu hayvan yaklaşık 650 kilogram. Şu simental o da 650 kilogram ama bu biraz daha işkembe büyük arkadaşlar. Bu karınlı yani, karnı büyük. Hani et oranı olarak daha et dolmadı. Çünkü şöyle bakayım. Şuradaki kaburgalar hala gözüküyor. Dur, dur. Sakin, sakin, tamam. Bağlı olmasa amel defterimizi kapatacak hayvan. Bak kendi kendine zarar veriyorsun ya. Bunların ufak tefek işte sakatlıkları vardı arkadaşlar. İçeriden almak zorunda kaldık. Şu hayvan geçen hafta 600 kilogram geldi. Bu hafta da 610 olmuştur. Hani ırkı cinsi çok iyi diye aldık biz bunu. Bir de diğerlerini mesela 7000 liraya aldıysak buna 7700 lira para verdik. Hani diğerlerinden de pahalıya aldık. Ama diğer hayvanları gördünüz.
Bu 600 kilogram. Burada yeminden şeyinden de hiç kısmadık. Olduğu gibi yeme içme devam ediyor. İşte yani hayvan işi biraz şans işi arkadaşlar. Ha ne olur? Bilmiyorum. Kendini kurtarır ama umduğumuz gibi değil bu da. Bu iyi. Biz bunu zaten en son bunu almıştık. Bir hastalandı şey yaptı ama toparladı değil mi oğlum? İyileşti benim oğlum. Kendini böyle kaçtırmayı da seviyor. Tamam, tamam, tamam. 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 Aferin ya. İşte arada şımarmasa normalde efendidir değil mi? Hı. Vallahi bunlar boşta olsa bu akbaşımız da boy olarak iyi arkadaşlar. Değil mi oğlum? Dur, sakin ol, sakin ol. Şimdi mesela arkadaşlar şu hayvanı alırken 8.000 liraya almıştık. Ama bu canlı ağırlık ilk geldiğinde 375 kilogramdı. Şu hayvanı 7.000 liraya aldık. Yani 7.000 liraya aldığımız hayvan aynı yemi yiyor. Bu şu anda işte dediğim gibi 670-680 kilogram civarında. 7700 aldığımız hayvan 600 kilogram. Arada böyle tuhaf farklılıklar olabiliyor. İlla ki pahalıya aldığınız hayvan iyi olacak diye bir şey yok maalesef. Bunu 16,5'a almıştık. Tabi bu geçen yılki fiyatlar. Bu yıl hayvan fiyatları uçtu iyice. Bu yılla karşılaştırmayın. Şu Belçika'yı da ırkı cinsi iyi diye, Belçika mavisi diye 7300 liraya aldık. Yine bundan pahalıya aldık. Arasında 70-80 kilogram canlı ağırlık farkı var. Şimdi arkadaşlar hayvanların bazılarının kesim zamanı geldi. Tamam, içinde dolmayan hayvanlar da var ama et piyasası da tam oturmadı. Yani şu anda 70 lira 72 lira diyorlar. O yüzden artacağını umut ediyoruz. Yani öyle söylüyorlar. Piyasada mal kalmadı. Sen deli misin? Hayvanını kestirme, malına sahip çık diye sürekli söylemler alıyoruz. O yüzden kestirmemeye karar verdik. Henüz kestirmemeye karar verdik. Yoksa yılbaşında şu üst tarafı gönderecektik mesela. Bundan 1,5 ay önce burası gitmiş olacaktı. Ama 1,5 ay önce zaten bunlar da olmamıştı. Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Yani ilk aldığımızdaki hesapla hayvanı besi zamandaki hesap uymadı. Bir de bunların rasyonda mı sıkıntı var? Neyde sıkıntı var? Hani Bu sene umduğumuz canlı ağırlık artışını alamadık. Aynı rasyonu yapıyoruz geçen yılkiyle ama artık bir dahakine rasyon değişikliği yapacağız. Şimdi yem de değiştiremiyoruz bunlarda. Yapacak bir şey yok. Bunlar böyle gider. İşte Mart sonuna doğru bir daha bakacağız piyasanın durumuna. Çünkü şurada kapalı örtünün altındaki şeyler yem. Yeni yem aldık. Yani yaklaşık burada 6 ton et var. Ete 5 lira zam gelse zaten yediğini canlı şey olarak alıyor. Karkas et olarak alıyor. Hani yediği zarar değil. Hayvanın kilo artışı devam ediyor. 5 lira zam gelmiş olursa bir ay içinde bize ekstra 30 bin lira kar getirmiş olacak. 5 lira gelmez, 2 lira gelse bile 10-10 bin lira, yani 10 bin 12 bin o civarda ekstra para getirecek. O yüzden şansımıza dedik, bekliyoruz bakalım. Piyasa ne olur ne biter hiç bilmiyoruz. Ha, bu et buradan aşağı düşmez arkadaşlar. Çünkü düşen hiçbir şey yok. Yani o yüzden en kötü yine buralarda kestiririz. Yani 72 liraya falan kestiririz diye umuyoruz en kötü şartla. Danaları şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir iş yapmadık. Çünkü işleri bitirdik. Ondan sonra video çekeyim dedim. Bende şey yok. GoPro falan yok yani, iş yaparken çekim biraz zor oluyor. Yani bazı videolarda sen ne dediğini bilmiyorsun falan diye yorum yapanlar olmuş. Sıkıntı yok. Her yoruma açığız. Eleştirilere açığız. Adam önceki videoları izlememiş. Gelmiş video ortasında izlemiş. Tarladayken hayvanlardan bahsediyorum ben. O anda bahsetmişim. Gelmiş bana ne dediğini bilmiyorsun falan diyor. Ne yaptığını sen kendin de bilmiyorsun şeyler demiş. Neyse, önemli değil. Her türlü yoruma açığız. Yani arkadaşlar kendimizi yavaş yavaş geliştiriyoruz. Ama ekipman sıkıntım var. Evet, bende ekipman yok. Telefonun kamerası da o kadar iyi değil. Zaten kırık kamerası, bazı yerleri bulanık. Ön kamera yok telefonda. Yani bunlar zamanla olacak şeyler arkadaşlar. Bir GoPro alasım var ama traktörle falan iş yaparken çekim yaparız.
Şöyle danalarımız bu şekilde arkadaşlar. İnşallah kesime giderken çekim yaparız. Onları da paylaşırım sizinle. Ama henüz et fiyatı artmadıktan sonra göndermeyi düşünmüyoruz. Çünkü yemimiz falan var. Dursun elimizde. Evet, video bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.